Şimdi Çavuş Kuşu'nun türküsünün bir çavuş kuşunun çavuş kuşuyla ilgisi yok. Aslında kökeni Simurg'tur çavuş kuşu. Hütüt kuşu, ibibik kuşu, çavuş kuşu, onlarla ilgili anlatılan anlatılarda çavuş kuşuyla ilgili anlatılan anlatıdan onun Simurg'la benzerlik taşıdığını gördüm. Ben de Türkçe bir çavuş kuşunu kullanmak istedim bu şiirde. Bunun içindeki uzun şiir, Çavuş Kuşu'nun Türküsü şiirini kadınlara yazdım. Kadınları aydınlığa çağırdım. Orada bir heykelle itişip kakışan, birbirini itip kakan kadınlar var. Onları aydınlığa davet ettim bu şiirle. İşte pek anlaşıldığını zannetmiyorum. Şiir okumayı da severim. Size okuyayım şiiri. Çocuk parkına gelen biri bankta oturan kadına seslenir. Hey kadın, ne oturursun çocuk parkında? Saatler geçti. Sabah öğleye, öğle akşama döndü. Gün ışıdı. Hey kadın, ne oturursun çocuk parkında? Bir küfeye yüklenmiş çocukluğun mu geçer bakışlarından? Bir zamanlar beşikte salladığın kızın mı geçer? Hey kadın, ne oturursun çocuk parkında? Söyle bana, kim ağrıttı sızlayan yaşamını? İnsanlığın yazgısı seni nereden vurdu? Hey kadın, ne oturursun çocuk parkında? Çocuk parkında oturan şair kadın yanıtlar soruyu. Kim olduğunu bilmediği birinin sorusunu. Şairim, acıyım, otururum çocuk parkında. İnsan görmek ister gözlerim. İçimde kanayan yarayı anlatmak isterim her gördüğüme. Susturamam yangınımı bir dinleyenim olmazsa. Susturamam çağlar ötesinden yaşamıma bırakılan yazgıyı. Şairim, acıyım, ıssız dağ başlarından, insansız köylerden, töre dinleye söyleye incitildi şarkı söyleyen dilim. Şairim, acıyım, ölüm yaşamla yer değiştirdi. Söz yalanla yer değiştirdi. Şiddet aydınlıkla yer değiştirdi. İncitildi şarkı söyleyen dilim. Kadınım, acıyım, yazgım konuşur kendi dilinde. Kadınlar toplaşmışlar, bağırışıp duruyorlar, birbirlerine ittiriyorlar. Ortada taştan bir heykel, heykel ama sanki yaşıyor. Binlerce yıllık dogmaların kalıbını taşıyor. Kadınlar bilmiyor bunu. Bağırışıp çağrışıyorlar.
Heykelci Antik Yunan'da yaşamı koruyan demekti. Yitip gideni, toprağa karışanı durdurup saklamaktı görevi. Bedenlenmiş biçimler tarihe meydan okurdu. İnsanlar ölür, zaman akıp gider, heykeller direnirdi. Çağlar ötesinden konuşurdu yontulmuş taş. Konuşurdu bugüne, geçmişe, geleceğe. Anlamasını bilene konuşurdu. Zamanın ortasında donup kalmışlığın diliyle. Kadınlar bilmiyor bunu. Bağırışıp çağrışıyorlar. Biri aklını kullanmasını bilmeyen kadın vurdu poposunun küçük bir hareketiyle. Düşürdü benliği gelişmemiş kadını. Çekil oradan diye bağırdı. Beni seviyor o. Eminim bundan. Gözlerime baktı şöyle derinden. Yaktı aşk ateşini bedenimde. Çekil, uzak dur sevgilimden. Benliği gelişmemiş kadın yalancı diyerek yürüdü üstüne. Aklını kullanmayan kadının saçlarını yoldu. Bu kadarla kalsa iyi, yüzüne de tükürdü. Anne kadın da katıldı bu kavgaya. Çekilin orospular diye çığlık çığlığa kovaladı ikisini de. Rahat bırakın oğlumu, çekiştirip durmayın, uyuyup dursun kalıbının içinde sonsuzca. Heykel zamanın ortasında donup kalmış olsa da değişmeyene yazgılı, görkemli ve ulaşılmaz. Dikilip dursa da geceler gündüzler boyu, yıllar yılları kovalarken sessiz sedasız, geçmişin belleğinde uyuyup dursa da yine de konuşuyordu kendi içinde. Konuşuyordu zamanın dondurduğu bir pencereden. Kadınlar bilmiyor bunu. Bağırışıp çağrışıyorlar. Aşkı bulamamış kadın uzaktan gözledi olanları. Kendince avuntu buldu. Bu sabah bakışmışlardı kimse yokken. Aptallar daha bilmiyorlardı demek ki bu görkemli heykelin onu sevdiğini. Ayağa kalktı, o da katıldı kargaşaya. Kendini savurdu kalabalığın ortasına. Aşkı bulamamış kadın, başkalarının acısında avuntu arar. Kimsesiz benliğinin yorgun akşamlarında uğuldar, aklının kıvramlarında gizlenen korku, yalnızlık ürkütür. Sevmeyi unutmuştur günlük kaygılarda. Boğulup gitmiştir içini titreten bir erkek görüntüsü. Aşkı bulamamış kadın, Zamanın ağır kollarında takılı kalmıştır. Yıpranmış ve bekleyerek ömrünü tüketmiş, boşluğa serilmiş bir örtüdür özlemleri. Her sabah yeniden havalandırdığı o küçük kuş, sevincin uysal kızı fısıldar kulağına. Düşlerinin ufak cıvıltılarında oyala gözlerini. Aşkı bulamamış kadın gözlerine odaklanmış bir bakışa ömrünü verir. Heykelci antik Yunan'da yaşamı koruyan demekti. Yitip gideni, toprağa karışanı durdurup saklamaktı görevi. Kadınlar bilmiyor. Bağırışıp çağrışıyorlar. Bedenlenmiş biçimler tarihe meydan okurdu. İnsanlar ölür, zaman akıp gider, heykeller direnirdi. Çağlar ötesinden konuşurdu yontulmuş taş. Konuşurdu bugüne, geçmişe, geleceğe, anlamasını bilene konuşurdu. Zamanın ortasında donup kalmışlığın diliyle. Kadınlar bilmiyor bunu. Bağırışıp çağrışıyor. Gözleriyle konuşmak istiyordu benliği gelişmemiş kadın. Süzülmüş yüzünde iki kara göz görünüyordu yalnız. Dikkatle bakan, anlamak isteyen birinin şaşkınlığıydı göz bebeklerinde büyüyen soru. Nasıl olur da bu görkemli heykele zamanın ortasında donup kalmışa tutkuyla bağlanmıştı? Tutkusunda akıl yoktu. Binbir oyunla heykelin gözlerine odaklanmıştı. Bakıyor, konuşuyor, gülüyor, çılgınca kahkahalar atıyordu. Gözleriyle, sözleriyle aşkını anlatıyordu. Biçimsiz benliği, görkemli heykelin varoluşunda cılız gövdesine dayanak bir kapı arıyordu. Yalnız kendine baksın istiyordu. Kadınların hepsi yok olsun, ölsün. Yalnızca heykel ve benliği gelişmemiş kadın zamanın ortasında birbirlerine tutuklu kalsınlar. Tek düşü buydu. Özgürlük kaçardı yanından. Bedenlenmiş biçimler tarihe meydan okurdu. İnsanlar ölür, zaman akıp gider, heykeller direnirdi. Kadınlar bilmiyor bunu. Bağırışıp çağrışıyorlar. Heykellerden biri, hani şu heykele benzemeyen, hani şu gözleri ışıl ışıl yanan, başının çevresinde yıldızlardan bir küme taşıyan, sanki bir dokunuşla canlanacak, seslenecek ona bakan kadınlara, gözlerinde eriyen kadınlara, seslenecek çağlar ötesinden, ete kemiğe bürünecek, damarlarına kan gelecek o heykellerden biri.
Kocaman taştan bedeninin önünde görkemini yücelten kadınlara bakıyordu. Birbirlerini yiyip itişip kakıştıklarını izlerken kendini tanrılar katında duyuyordu. Bağırmak istedi birden. Donup kalmışlığını unutup. Seslenmeliydi ulaşılmaz varlığına köle olmuş kadınlara. Kadınlar bilmiyor bunu. Bağırışıp çağrışıyorlar. Çağlar ötesinden konuşurdu yontulmuş taş. Konuşurdu bugüne, geçmişe, geleceğe. Anlamasını bilene konuşurdu. Zamanın ortasında donup kalmışlığın diliyle. Kadınlar bilmiyor bunu. Bağırışıp çağrışıyorlar. Heykellerden biri, hani şu heykele benzemeyen, onlara söylemek istedi sanki. Sizler benim için kapıştıkça binlerce yıllık dogmalarımı yaşatıyorsunuz. Haklı olduğumu görmek için sizin tapınmanızı gereksiniyorum. Ne yazık ki sesini hiç kimse duyamazdı. İşitilebilseydi belki uyanırdı kadınlar. Aynada varlıklarını görür, acırlardı ıssız ve hırpalanmış benliklerine. Törenin dili bastırıyordu alevden ağzıyla. Bastırıyordu kadının narin bedenine. Törenin dili, şiddetin dili, ölümün yüceltildiği dil, silahlarla konuşan dil, yaşatmakla kıvanç bulamayan, yok ederek esenlik bulan dil. Konuşuyordu şiddetin kölesi parmaklarıyla. O parmaklar ki sevebilirdi. Aşkın gönendiren sıcaklığıyla yücelebilir, yüceltebilirdi. İnsanlığın sevecen görkemiyle buluşturabilirdi dünyayı. Yok, öyle olmadı. Alevden ağzıyla soluyordu törenin dili. Kimileyin kesik kesik, öfkeyle kimileyin, kinle, nefretle, yalımlar saçarak ulaşıyordu kadının yaşamına, sevinçlerine, özlemlerine, düşlerine, ulaşıyordu yanardağ ağzıyla yutmak için sonsuz gecede, kapkaranlık gecede korkunç hırıltılar saçıyordu. Öfkesinden saçılan yalımlar genişletiyordu törenin ilkel varoluşunu. O parmaklar ki sevebilirdi. Aşkın yönlendiren sıcaklığıyla yücelebilir, yüceltebilirdi. İnsanlığın sevecen görkemiyle buluşturabilirdi dünyayı. Yok, öyle olmadı. Töre var oldukça kadın küçülüyordu. Küçüldü, küçüldü, sonunda görünmez oldu.
Ayaklar altına alınan varlığı törenin acımasız tırnaklarında kanadı, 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 hiçlikle buluştu. Hiçlikle buluşsa da bilmiyordu yok olduğunu, bilmiyordu kapkaranlık gecede yokluğa yazgılı, kimsesiz, insansız, yapayalnız kaldığını yanardağ ağzında. Tarih ayağa kalkmış kadını bekliyor, yüceltmek için sonsuz gecede. Yaylalardan, ovalardan, kapı önlerinden, ev içlerinden, düşlerin tıkıştırıldığı iç karartan odalardan sana biçilmiş rolleri yık da gel. Yık da gel. Bırak bulaşıklar öylece kalsın. Bırak yılların tozunu almayı, göreneklerin kucağında soluyan yıpranmış köhne güzellikleri. Bırak olduğu yerde öylece kalsın. Bırak küflensin durduğu yerde, seni yokluğa yaskılı kılan ne varsa. Bırak tutma avuçlarında sımsıkı, zamanın kerpeteniyle çekme yaşamını törelerin kucağına. Yaylalardan, ovalardan, kapı önlerinden, ev içlerinden, düşlerin tıkıştırıldığı iç karartan odalardan sana biçilmiş rolleri yık da gel, yık da gel. Tarih ayağa kalkmış kadını bekliyor yüceltmek için sonsuz gecede.